Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı, mutlu, huzurlu günler olsun. Ee, dün bir video çektim sizler için. O videoda birazcık şey, e, baş kısmında, yani ilk başlangıç kısmında balkonu yıkarken hem böyle balkonumu temizleyip hem de konuşmayla alakalı, yani böyle bazı konularla alakalı konuşma videosu çektim, sohbet videosu. Maalesef ki şey, e, videonun ilk başlangıç kısımları silinmiş. O yüzden bugünden bir kare alarak buna ekleyeceğim o videoyu arkadaşlar. Ha, arkadaşlar, e, dünkü sizler için dün bir video çektim. Sıkıntıdan sanırım benim dudağımda uçuk çıktı. Dün zaten çocuklarla alakalı konu olunca dayanamadım arkadaşlar. Hmm, bayağı bir üzüldüm o konuya. Üç tane çocuk var. Anne işte. Dün anne baba yetiştirme yurduna verilsin falan demişti. Bugün baba vazgeçmiş ama yetiştirme yurdunun kontrolünde yine olacak. Sosyal hizmetler kontrol altında ol-, e, her zaman kontrol edecekler çocukları. Belki alınabilme ihtimali de var. Hala daha bu ihtimal var yani. En son işte anne üç çocuğuyla vedalaşırken o gün çocuğun söylediği o sözler hala beynimde kazılı resmen. Anne dedi, benim sana tam da ihtiyacım varken gidiyorsun dedi. Ya bir çocuk için o kadar büyük bir travma ki bu arkadaşlar. on yaşında bir çocuk bunu akıl ediyor da. Allah'ım, koca koca insanlar nefsinin peşine düşmüş. Farklı şeylerin peşine düşmüş. Şöyle yolu sizler için çekeyim. Hem yürüyeyim hem anlatayım arkadaşlar. Bu videonun arkasına balkonu yıkı-, yıkadığım video, bir de işte hmm, bu konuyla alakalı konuştuğum videoyu ekleyeceğim. Gerçekten çok etkileniyorum ben. O yüzden işte televizyon falan izlemiyordum. Bayağıdır bakmıyorum. Ama tevafuk Allah denk getirdi dün. Öyle yani. Çok üzüldüm arkadaşlar. Çok ay daha fazla izleyemedim zaten. Çocuğun o kelimelerini duyunca hemen değiştirdim televizyonu. Ben, ben böyle dayanamazken başkasının evlatlarına, anne onları o şekilde nasıl boynu bükük bırakıp gidebiliyor? Nasıl kıyabiliyor arkadaşlar? Nasıl kıyabiliyor? O kadar üzüldüm, anlatamam. Unutamıyorum. Benim iki gündür aklımdan çıkmıyor. Hele o on yaşındaki çocuğun sözleri. Şimdi arkadaşlar şöyle şu bezimi yıkadım. Elimdeki bezi. Hemen şuraları sileceğim. Buralara su dökerek yıkamıyorum. Çünkü alt kattaki kişilerin camlarına su gelsin istemiyorum. Düşünceli olmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya da evet arkadaşlar, tekrar videomuza devam ediyoruz. Terliklerimi değiştirdim ayaklarım ıslanmasın diye. Öncelikle şu trabzanlarımı alalım. Demirleri silelim. Sizler neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar?
Silmiştim buraları daha bir gün önce. O yüzden tozlu pek değil arkadaşlar. Ama yine de şu karşı taraftaki gördüğünüz kum yığını var ya, orayı yüzünden bizim evlerimiz pek yani toz almamak mümkün değil gün aşırı. Mecbur toz alıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen gün aşırı toz alıyoruz. Bir gün önce toz aldığım halde bakın yine tozlanmış yani, görüyorsunuz. Bir gün önce daha arkadaşlar orayı sildim yalnız. Ha. Şurada küçük minik bir kovam var. Orada da hemen kovama su doldurayım. Bezimi hemen yıkıyorum. Kovama su doldurdum. Bezimi de yıkıyorum. Şöyle birazcık da sarı güçten alayım. Mermeri tekrardan çünkü silmek istiyorum arkadaşlar. Aşırı derecede aşırı derecede toz oluyor karşı taraf yüzünden. Yani bu okul nasıl bunu, bu durumu kabulleniyor onu da anlamış değilim. Bu arada arkadaşlar sizler mesela canlı yayınlarda konular açıyoruz. Aklınızda işte ya şu konuyu da konuşsan iyi olur, şu konuyu da konuşalım dediğiniz konular var mı arkadaşlar? Şimdi ben bunu da buradan alacağım. Neden? Çünkü bayağı bir toz olmuş arkadaşlar. Şöyle ayaklarını kaldırayım az bir şey. Makineye çamaşır attım. Onların arkasında bunu da atar yıkarım arkadaşlar. Hoppa. Evet. Şöyle şu şekilde hemen devam edeceğim. Şimdi şunu bırakıp geleyim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar <laughs> alanım dar. O yüzden ne şartlarda videolar çekiyoruz görüyorsunuz. Gerçekten bu iş öyle göründüğü gibi basit değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Hemen şöyle çiçeğimi de. Bakın ablaları abileri, baksanıza şunlara ya. Bakın maşallah. İnşallah çoğalsın ya arkadaşlar. Ben çok seviyorum tesbih çiçeğini. Bir sürü tomurcuk sarktı uçlarına. Yanlardan da çoğalsın istiyorum. Hemen masanın üzerini sildim. Bacaklarını da alıyorum. Şöyle şu şekilde bacaklarını da sileyim. Ben bunu mutfak dolabımı mutfak dolabımı yaptırdığım zaman arka kısmı ben kiler yaptırdım ya arkadaşlar. O kısmı kiler yaptırdığım zaman e, bu masanın üstü aslında bir sehpaydı arkadaşlar. Yani Şöyle sizlere de göstereyim. Bu masa aslında sehpaydı arkadaşlar. Bunu şimdi ben size birazdan anlatacağım. Burayı bitireyim. Hemen bezimi yıkayayım. Kovam burada. Kovamda bezimi yıkayıp. Arkadaşlar şu karşı taraftaki o kumlar, o karayollarına ait o taraf. Böyle kum koyuyorlar. İşte asfaltlarda kullanıyorlar vesaire. Aslında iki yeri var. Böyle bu taraftakini taşınacak diye söylediler. İnşallah yakın zamanda taşınır da. Yani o kısma çocuk parkı, işte dinlenme parkı tarzı düşündüklerini söylediler. Projede aslında öyle gözüküyormuş ama bir türlü proje faaliyete geçirilemedi. Yani ben geleli iki buçuk üç sene oldu. Üç sene kadar oldu yani buraya geleli. İki buçuk sene net. Ama hala bir türlü o proje devreye giremedi arkadaşlar. Bu arada burada da bir kapı var. O kapının da tozunu geçen gün aldım ama yine alayım arkadaşlar. Bu arada derin temizliğe de, bahar temizliğine de başlayacağım. Halılarımı yıkamaya vereceğim ama dediğim gibi havalar daha yeni ısındı. Yeni ısınıyor yani. İstanbul'da bilenler bilir. O yüzden arkadaşlar hemen acele edip de böyle bir, bir hafta daha geçsin istiyorum. Havalar böyle düzelsin istiyorum. Kapımı zaten yine dediğim gibi bir iki gün önce sildim. Yine de ben her şeyi balkonu sildiğimde böyle buraları alıyorum arkadaşlar. Çünkü en çok kullanılan alan, en çok kullanılan yer. Hemen bezimi de bir yıkayayım tekrardan. Dediğim gibi ne kadar ben silersem sileyim arkadaşlar. Yani burası şöyle söyleyeyim, o kalkmadığı sürece oradaki kum ocağı, burası böyle. Kum ocağı da değil, o kumu da daha yeni yığdılar yani öyle o şekilde. Onu da söyleyeyim. Yanlış da adlandırmayayım orayı da. Yani bir de böyle e, benim kitap okum, okumama falan takan insanlar <laughs> taklitimi yapar olmuşlar arkadaşlar. Ama güzel bir şey, güzel bir şey. İyi şeylere vesile olmuşum. Sevindim yani. O bağlamda sevindim. Güzel şeylere vesile olmuşum. Bu patates kabını falan burada da içini falan yıkadım, temizledim. Üst kısmı yine toz olmuş ama içi temiz arkadaşlar. Dediğim gibi çok kısa bir süre oldu bunları temizleyeli, yıkayalı. Temiz. Çok şükür.
Arkadaki okulun sesi size geliyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum ya, böyle bahçede çocukları görüyorum ya. Hoşuma gidiyor. Şimdi ben şu arka tarafı da şu fırçamı alayım. Hemen fırçamı bu tarafa alıyorum. Çünkü su dökeceğim, yerimi yıkayacağım arkadaşlar. Şuradaki tozları, gözüm nerede toz görüyorsa gözüm takılıyor. Direkt hemen siliyorum canlarım. Burada böyle bu sarımsağım durabilir. Arkadaki soğanımı da soğan kabımın içine alayım. Benim eşim soğan yemiyor arkadaşlar. Soğan yemediği için malum haliyle yemeklerimi soğansız yapıyorum. Soğan yemediği için dediğim gibi soğanlı yemeklerimi soğansız yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adam yemiyor soğan yani. Soğan yemeyen birini de yemekte zorla soğan yediremem. Bu yaştan sonra, değil mi? Evet. Hemen şu poşeti de çöpe atıp tekrardan devam edeceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ünlü bir YouTuber var ya, Cem kardeşim. Onun da dediği gibi balkonumuzu foşur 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 yıkıyoruz arkadaşlar. Oh, mis gibi koktu. Böyle köpürttüm deterjanla da. Yer temizleyici, yüzey temizleyiciyle de köpürttüm arkadaşlar. Mis gibi oldu. Foşur foşur yıkıyoruz balkonumuzu. Burada da gönül rahatlığıyla kahve keyfimizi yapıyoruz. Gönül rahatlığıyla oturuyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatacağım. Cem kardeşimin dediği gibi foşur foşur yıkadık balkonumuzu. Şimdi şu minik kovamla su alayım. Evet arkadaşlar. Birazcık böyle minik kovamla döktüm suyu. Şöyle dökeyim. Ya aslında burada böyle şey koymuştum arkadaşlar. Hani çeşme çevirici aparatlar var ya. Onlardan koymuştum aslında. Ama şimdi öyle aşırı derecede batık olmadığı için bir daha açıkçası çeşmenin başlığını değiştirmeye üşendim. Böyle minik kovamla, su şişesiyle işimi görüyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan giriyorum. Duruladım zaten. Fırçayla attırıyoruz suları. Şöyle. Tertemiz oldu.
Bir ses geldi içeriden. Herhalde şişe böyle çıt çıt yapıyor ya. Onun sesiydi galiba. Arkadaşlar her şeyden korkar olduk. Allah muhafaza. Yani deprem korkusundan, her çıtıltıdan, sesten korkar olduk. Evet. Bu kısmı da güzel bir şekilde duruladığımıza göre, yıkadığımıza göre fırça bu tarafta dursun da iyice durulansın. Evet canlarım. Bir kez daha şöyle. Mis gibi foşur foşur. Balkonumuzu foşur foşur yıkadık arkadaşlar. Misler gibi oldu balkonumuz. Birazcık daha su alıp bitiriyorum. Evet canlarım, balkonumu temizledim. Misler gibi oldu. Yıkadım, böyle kurusun. Bunlar zaten temiz kutularım, mis gibi yıkamıştım. Böyle. Burada da çocuklar ne güzel oynuyorlar neşe içinde. Şöyle size şuranın da görüntüsünü alayım. Evet arkadaşlar. Mesela akşamki canlı yayınlarda konuşmak için e, konu öneriniz var mı? Sizler de bana yazarsanız sevinirim. Şimdilik e, bu videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Bu videonun arkasına ya da ayrı bir şekilde kısa bir versiyonla aslında onu yüklemek istiyorum. Çünkü kısa versiyonunu yüklemek istememin sebebi horon. O gün düğünden horon çekimi yaptım arkadaşlar. Kemençeci kendi söylediği için telif yiyeceğimi düşünmüyorum. Sizler için bir dört dakikalık, dört buçuk beş dakikaya yakınlık bir horon rezitali paylaşacağım, öyle söyleyeyim. Böyle yani hava harika. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Hava çok güzel. Ben işimi bitirdim. Buralar biraz kurusun. Ondan sonra Gülizar ablaları belki kahveye çağırırım buraya. Kahvelerimizi burada içeriz. Arkadaşlar Gülizar abla e, geldiği zaman da belki çekim alırım. Diğer dediğim gibi horonu ayrı paylaşır. Pazar günü gittiğimiz düğündeki horon görüntüsü çektim. Daha doğrusu kemençeci daha çok benim e, hem çalıp hem söylemesi dikkatimi çekti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bunu da paylaşacağım sizlerle. Böyle bu balkon temizliği hem sohbet olsun. Dediğim gibi çocuklarımız okusunlar arkadaşlar. Bugün sabah Müge Anlı'da da söylediği gibi bir anne işte üç çocuğunu birden bırakmayı düşünüyor. Düşünsenize bir e, Müge Anlı da dedi, sen dedi eğitimli olsan yirmi yedi yaşında üç çocuk yapar mıydın her şeyden önce? E, onu da geçtim. E, senin bir mesleğin olurdu ve o meslek mesleğin elinde olduğu için de çocuklarını bırakmak istemezdin diye söyledi. Çok da doğru söyledi aslında. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Hiçbir sebep gerçi çocukları bırakmaya bahane değil arkadaşlar.
O yüzden lütfen daha bilinçli anneler, daha bilinçli ebeveynler, babalar olalım. Tabii sadece yükü bir annenin üzerine yıkmak da güzel bir şey değil. Ee, babalara da çok görevler düşüyor. Ee, ona bakacak, bakacak olursanız yani e, bir aile kavramı bir bütündür yani. Yalnızca annenin bir şeyleri sırtlanmasıyla bir şeyler olmuyor, düzene girmiyor ya da çocuklarınızın, o kadar üzüldüm ki arkadaşlar, ağladım. Ee, on yaşındaki çocuk, annesi diyor ki gel diyor ben seni götüreceğim diyor. Müge Anlı da işte buluşturdu. on yaşındaki çocuğunu bırakıp gitmiş, iki çocuğunu yanına almış. Ee, biri kız çocuğu çocuklardan. Baba diyor işte ben kız çocuğumu seninle bırakamam dedi. Bu sabah dedi devlet korumasına alınsın deyince e, hemen bakanlık devreye girdi haliyle İstanbul'da. Hemen yetiştirme yurdundan denetlemeye gelecekler yani. Haber geldi. Ne kadar üzücü ya. Anne baba hayatta, e, çocuklar yetim gibi yurda veriliyor. Allah'ım ya Rabbim nasıl bir zamandayız. Allah'ım sen nasıl diyeyim? Sen herkese böyle iman kuvveti ver. Sen herkese böyle karakter, sağlam karakter ver. Gerçekten de kurban olduğum Allah'ım, anne baba olmayı hak edenlere evlat ver. Hak etmeyenlere evlat verme yani, verme. Ben çocukları böyle gördüğüm zaman çok üzülüyorum arkadaşlar. Anne baba olmak, işte o evlatlarımıza güzel bir şekilde yetiştirmeyi gerektirir. Bakamayacağın, yetiştiremeyeceğin çocuğu, ebe kadın bu adam kötüydü de neden üç tane çocuk yaptın diye sorgulamaz mı insan? Müge Anlı da aynı şeyi söyledi bugün. İşte diyor eğitim şart, eğitimin önemini vurguladı. Bence de bilinçli anneler, bilinçli babalar, bilinçli bir toplum, işte güzel örnek bir aile yapısı için gerçekten eğitimli olmak şart. İnsanın kendini yetiştirmesi, her şeyiyle harmanlaması gerekiyor. Her şeyle harmanlayıp yetiştirmesi şart diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani söylenecek gerçekten çok söz var. Ee, işte televizyonlar yüzünden insanlar kaçıyor tarzında galiba e, söylemler varmış. Müge Anlı buna çok büyük tepki gösterdi. Haklı da. İnsanlara Allah akıl vermiş, fikir vermiş, beyin vermiş değil mi arkadaşlar? yirmi üç yıl önce olan konu işlendi bugün mesela. yirmi üç yıl önce mi sebep oldu? Arkadaşlar yapmayın, hatalarınıza bir şeyleri kılıf bulmayın. Yani bilinçli toplum, bilinçli nesil, eğitimli nesil, bilinçli nesil demektir. Tabii ki bir bütün hepsi. Hem İslamiyet'i hem eğitimi çocuklarımıza verebilmeliyiz. Lütfen anne babalar, buna hepimiz dahiliz arkadaşlar. Hepimizin sorumlulukları var. Hakiki anlamda bu konu beni çok üzdü. Düşünsenize on yaşındaki çocukla kavuşturdu Müge Anlı anneyi.
Çocuk çocuğa diyor ki oğlum diyor benimle birlikte gel, ben seni bırakmam götürürüm diyor. Bu ilk söylemi. Şu anda zaten devlet korumasına çocuklar alınsın istiyorlar. Bu duruma aşırı derecede ağladım, hatta çok üzüldüm arkadaşlar. O kadar içim yanıyor ki çocuk konusunda ben anlatamam size. Yani çocuk konusu hassas noktamız, kırmızı çizgim benim çocuklar. Yani üzülüyorum, çok üzülüyorum. Çocuğa diyor ki ben seni diyor götürürüm, götüreyim diyor. Dün kavuşturmuş Müge Anlı. Çocuk diyor ki anne diyor okulum var diyor. Okulun bitmesine bir ay kaldı diyor. Yani çocuk bunu akıl ediyor da ebeveynler bunu akıl edemeyecek işte seviyede. İşte eğitim o yüzden şart arkadaşlar. Yani sanki günah değil mi o evlatlara ya? Sanki çocuklar anne baba olmuş, anne babalar çocuklaşmış. Öyle bir devirdeyiz maalesef ki, maalesef. Lütfen arkadaşlar gerçekten sorumluluğunu bilmediğimiz çocukları dünyaya getirmeyin. Getirmeyin de ben o kadar üzüldüm. Allah'ım, o erkek çocuğunun, on yaşındaki erkek çocuğunun öyle söylediği an benim gözlerimden yaş süzüldü. Kıyamam ya ben ona. Sanki çocuklar gerçekten şiddet içeren ortamlarda büyüyen çocuklar sanki ebeveynlerin yerini alıyorlar. Özellikle, e, büyük çocuklar, ilk çocuklar bunun sıkıntısını çok yaşıyor. Lütfen anne babalar, tartışma ya-, yapacaksanız da evlatlarınızın önünde yapmayın, yapmayın lütfen. Bunu yapmayın evlatlarınızın önünde. O kadar derin yaralar açıyor ki o çocuklarda ve ya düşünün, anne baba hayatta ve hayatta olan anne baba evlatlarını nasıl, nasıl ağzınıza alabiliyorsunuz ya? Benim çocukları diyor annesi diyor bakamaz diyor. Tamam baba hadi aldı onu ağzına. Sen bir anne olarak buna nasıl göz yumabilirsin ya? O çocukların düzenini hiç mi düşünmüyorsun? O okula giden on yaşındaki çocuğun travmasını düşünemiyorum bile. Ötekileri zaten çok küçük. He, altı yaşında konuşamayan çocuğun var senin. Sen onu nasıl kıyıp da bırakacaksın? Ya bilmiyorum arkadaşlar, bu konuda çok doluyum, çok üzgünüm. Allah'ım ne olur ya Rabbim sen insanlara akıl fikir ver ya Rabbim. Müge diyor ya, gerçekten Müge Anlı diyor. Bazen diyor insanların kafasını, geçen ben bunu söyledim biliyor musunuz? Tevafuk oldu. Birkaç gün önce eşime dedim. Bazen öyle bir zaman geliyor ki hani bir şeyleri anlatıp da böyle insanların anlamadığı zaman böyle o beyinlerini açıp içine akıl sokasım geliyor dedim. Bugün aynı kelimeyi Müge söyledi. Yani Müge Anlı'yla birçok konuda hatta hemen hemen aynı düşünüyoruz ve aynı fikirlere sahibiz. Kendisini de o yüzden seviyorum sanırım. Şöyle söyleyeyim. Açı, açıp böyle diyor akıl koymak geliyor içimden insanların aklı, kafasına. Gerçekten öyle ya. Nasıl vicdanınız rahat edecek? Nasıl evlatlarınızı siz bırakabileceksiniz? Nasıl ya? Nasıl ya? Gerçekten nasıl bu raddeye geldik toplum olarak? Nereye gidiyor bu toplum? Bu kafa yapısı ne zaman değişecek? Arkadaşlar ne olur kendinizi geliştirin. Anne babalar olarak kitap okuyun, gezin, araştırın, tarihi yerlere gidin. Tarihimizi araştırın, dinimizdeki, e, Osmanlı dönemini araştırın, dinimizi, Güzelliklerini okuyun. Hazreti Hatice'yi araştırın. Hazreti Ayşe'nin hayatını, Hazreti Fatma'nın hayatını. Ne olur arkadaşlar, ebeveynlik yapamayacaksanız çocuk dünyaya getirmeyin. Toplumu böyle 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 o çocukların, düşünsenize o çocukları en güzel, Sayın Rahmi Özkan da bu konuya değindi. O çocukları en güzel yerlerde de diyor, yetim yetiştirme yurtlarında da baksanız, pamuklara da sarsanız, anne şefkatinin yerine hiç başka bir şey tutabilir mi arkadaşlar? Gerçekten o kadar üzülüyorum. Yani üzüntümü kelimeler bulamıyorum arkadaşlar üzüntüme. Bu mu diyorum ya? Bu mu annelik? Ne oldu bizim vicdanımıza, merhametimize, değerlerimize? Hangi nefsi şey için sen çocuklarını bırakıyorsun? Evlat bırakılır mı ya? Evlat bırakılır mı? Şu çocuklar şu an bakın bahçede oynuyorlar, cıvıl cıvıllar. Bunları kıyabilir mi ya? Şimdi burada o kadar şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki çocuklar, şimdi o on yaşındaki çocuğun gerçekten düşünemiyorum psikolojisini. Yani videoyu çekerken ağlamak istemiyordum ama ya dayanamıyorum gerçekten. Bu konuda çok duygusalım arkadaşlar. Şunların cıvıl cıvıl oynayışlarına bakın. Çocukların gözlerindeki o gülümsemeyi ne olur söndürmeyin. Bir de arkadaşlar, ben oğlumdan da ayrı olduğum için hiç, hele erkek çocuklarına hiç dayanamıyorum. Dayanamıyorum onları öyle görmeye. Şunların gözlerindeki cıvıltıyı söndürmeyin. Ebeveynler olarak gerçekten ağlamak istemezdim, kusura bakmayın ama çocuklar deyince benim şuram sol yanım yanıyor. Nasıl diyorum ya, nasıl bir anne olarak baba olarak yetiştirme yurduna gitsin diyebiliyorsunuz. Allah kahretsin sizin nefsinizin peşinden gitmenizi ya. Anne baba olamayacaksanız gerçekten, anne baba olamayacaksanız çocuk dünyaya getirmeyin. Dayanamıyorum. Hüngür hüngür ağlıyorum burada. Dayanamıyorum. Hiç böyle bir video aklımda yoktu ama o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki anlatamam arkadaşlar, anlatamam. Ne olur, ne olur bakamayacağınız çocukları dünyaya getirmeyin. Ebeveynlik yapamayacağınız çocukları dünyaya getirmeyin arkadaşlar. Şimdi bakıyorum şu okuldaki bahçedeki çocuklara. O kadar güzel böyle oynuyorlar cıvıl cıvıl. Sen on yaşındaki çocuğum Müge'ye çıkan, o kadar etkilendim ki çocuk diyor ki anne diyor benim okulum var. Ah kuzum kıyamam. Çocuklar ebeveyn olmuş, ebeveynler çocuk olmuş arkadaşlar. Öyle bir çağdayız maalesef ki.
Neyse ben burada bu videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çocuk konusu deyince benim için akan sular duruyor arkadaşlar. Hoşça kalın.